Tüm Anadolu'da bir söz vardır, söz senettir. Bir söz verilir, eğer o söz tutulmazsa tutam, tutamayana üçkağıtçı derler, sahtekar derler, çeşitli laf söylerler. Değerli arkadaşlar, on dört Mayıs seçimlerine giderken siyasi partiler vaatlerini açıkladılar. Seçim AK Parti kazandı. Dolayısıyla vaatlerini AK Parti'nin yapması beklenirdi. Şimdi bu tabloda görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Emekliye enflasyonu ezdirmeyeceğiz. Esnafa, Bağkurlara prim gün sayısını dokuz binden yedi bin iki yüze indireceğiz. Tüm memurlara üç bin altı yüz ek gösterge vereceğiz. Deprem bölgesinde toplam altı yüz on bin, altı yüz elli bin konut yapacağız. Kamuda mülakatı kaldıracağız dediniz. Şimdi hiçbir vaadi yerine getirmediğiniz gibi seçimde söylemeye cesaret edemediğiniz birçok şey yaptınız. Hemen seçimden sonra iki ay sonra M T V'ye, M T V herkesten ikişer kez aldınız. Doğalgaza, elektriğe olağanüstü zam yaptınız. Yüzde sekiz olan K D V yüzde ona, yüzde on sekiz olan K D V yüzde yirmiye yükseldi. altı bin T L olan telefon harcı otuz iki bine yükseldi. Bütün harçlara yüzde elli zam geldi. Yani değerli arkadaşlar, yine Anadolu'da bir söz var. Karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar. Karakolda doğru seçim meydanlarında söylediniz ama seçimden sonra döndünüz. Bir söz var yine, sözünleri. Siz sözünleri bir siyasi hareket değilsiniz. Değerli arkadaşlar, şimdi şöyle bir cümle var. Bir kimsenin kendisi veya firması ile ilgili hakikate aykırı bilgiler vererek yarar sağlaması amacıyla dini inanç ve duyguların istismar edilmesi, kişinin içinde bulunduğu zor durumda yararlanması, internet ve bilişim sistemlerinde araç olarak kullanılması suretiyle işlenen bir suç var. Avukat arkadaşlarımız iyi bilir. T C K yüz elli sekiz nitelikli dolandırıcılık. Şimdi bunları vatandaş yapsa mahkemeye çıkar, yargılanır, ceza alır. Ama size de millet bunun cezasını otuz bir Mart'ta verdi. İnşallah ilk seçimlerde de iktidardan göndererek bunun intikamını sizden alacak. Değerli arkadaşlar, siz milleti kandırırsınız da millet durur mu? Yetiştirilmiş olduğunuz tipler var, rol modeller. Ne bileyim o hani Instagram'da dolarla saçlarına bağlıyorlar, kahve içiyorlar altın fincanda. Biri daha çıktı arkadaşlar. Sırbistan'da faaliyet gösterdiği ve yüz altmış sekiz ülkeden dört bin öğrenciye uzaktan eğitim verdiği öne sürülen özel bir üniversitenin aslında hiç olmadığı, sahte diploma dağıtan Yeni Pazar Üniversitesi'nin rektörü ise lise mezunu olduğu ortaya çıktı. Bakın, tam Türkiye'ye yakışacak bir durum. Adam üniversite kuruyor, profesörüm diyor, profesörü de sahte. Bu sizin yarattığınız insan tipi. Bu da sizin yeni insan tipiniz. Hani kimler var yaratmış olduğunuz insan tiplerinde? Thodex'in kurucu kim var yirmi dokuz başında, neydi o, ne Özer'di?
Faruk Özer. Ne var? Çiftlik Bank'ın C E O'su. Siz Tosuncuk var. Dilan, Dilan Polat var. Yani bu da sizin yaratmış olduğunuz insan tipi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Değerli arkadaşlar, şimdi birçok şey söylediniz bu vergi yasası tartışılırken kripto para varlıklarına vergi gelecekti. Çok kazanandan çok, az kazanandan az alınacaktı. Ama değerli arkadaşlar şunu söyleyeyim, bu yapmadıklarınızın acı, bu vaatlerinizin yapmadıklarınızın acısını fakir fukara çekmeye devam ediyor. Dünyadaki gelir dağılımındaki en bozuk dördüncü ülkeyiz değerli arkadaşlar. Bakın, çünkü niye? Vergide adalet yok. İğneden ipliğe, fakirden zengine, doğumdan ölüme herkesten aynı vergi alınıyor. Adil bir vergi sistemi yok. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi dört bütçesinde planlanan vergi sekiz trilyon üç yüz otuz beş sekiz nokta üç yüz otuz beş trilyon beş nokta yedi yüz otuz sekiz trilyonu dolaylı vergiden alacak. Yani yüzde yetmişi herkesten alınacak. Yatı olan, katı olan, villası olan da aynı vergiyi verecek. Başını sokamayacak evi olamayan da aynı vergiyi verecek. Mevcut vergi sisteminde özellikle gelir vergisinin yükünün ücretlere yüklendiği, servet, servet ve mali servetler üzerinde yükün ise minimum tutulduğu bir vergi düzenimiz var maalesef. Değerli arkadaşlar, ve gelir dağılımında gelir dağılımında ise en az payı maalesef çalışan kesim almaya devam ediyor. O E C D ülkelerinde yüzde elli beş, Avrupa ülkelerinde yüzde altmış beş çalışanlar pay alırken gelirden, ülkemizde çalışanlar yüzde otuz milli gelirden maalesef pay alıyor. En zengin yüzde onluk kesim ile en zengin yüzde onluk kesim
Sayın Ağbaba, lütfen tamamlayın.
en zengin yüzde onluk kesim servetin yüzde yetmişine, en yoksul yirmi, yüzde yirmilik kesim ise maalesef bırakıp gelirden pay almayı borçlu yaşamaya devam ediyor. Bu sizin yapmadıklarınız ve bu bozuk vergi düzeniniz maalesef çalışanların ve fakir fukaranın üzerinde yük olmaya devam ediyor. Değerli arkadaşlar, sözlerimi bitirirken bir düşüncemi ve bir isteğimizi kendi adıma değil, deprem bölgesinde yaşayan bütün esnafların adına sizden rica ediyorum. Maalesef Plan Bütçe Komisyonu'nda çok dile getirdik, daha önce teklif ettik ama maalesef mücbir sebep uzatılmıyor. iki bin on bir Van depreminde beş yıl olarak ilan edilmişti mücbir sebep. Maalesef şu anda otuz bir Ağustos'ta son buluyor. Eğer otuz bir Ağustos'ta mücbir sebep uzatılmaz ise depremden yok olmuş esnafın, tüccarın tabutuna son çiviyi çakmış olacaksınız. Deprem bölgesindeki bütün esnaf adına, tüccar adına Yüce Meclis'ten rica ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Ağbaba, teşekkür ediyorum. Şimdi önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutuyorum. Buyurun.